Herkese merhaba. Bugün otizm spektrum bozukluğunda hiperbarik oksijen tedavisini konuşacağız. Hiperbarik oksijen tedavisi sizi tedavi ederken soluduğunuz havada bulunan oksijen konsantrasyonundan daha yüksek bir hava akımına maruz bırakan bir tedavi yöntemi. Soluduğunuz havadaki oksijen miktarınız %21 ama hiperbarik oksijen tedavisinde bu oran %100. Peki nasıl bu kadar yüksek oksijen konsantrasyonuna çıkılıyor? Sizi kapalı ve basınca dirençli bir odada tutuyorlar. Bu odada belli bir süre bu havaya maruz kalıyorsunuz. Soba ve duman zehirlenmeleri, vurgun yemiş dalgıçlar, diyabetik ayaklar, zor iyileşen yaralar gibi birçok durumda bilimsel olarak kanıtlanmış bir tedavi. Hasar görmüş dokularda yüksek oksijen vererek dokuları iyileştirme hedefi var. Hiperbarik oksijen tedavisinin otizmde yeri var mı? Konunun detayları için 2021 yılında yayınlanan bir derlemeye referans olarak aldım. Açıklamalar kısmında da yayınların linkini bıraktım. Oradan tüm ayrıntılara ulaşabilirsiniz. Bu çalışma şimdiye kadarki hiperbarik oksijen tedavisi ve otizm ilişkili yapılan tüm çalışmaları incelemiş. Otizm ve hiperbarik oksijen tedavisi ile ilgili toplam 92 çalışma incelemişler. Ancak düzgün bir yöntem, uygun yaş grubu ve takip kriterlerini karşılayan sadece 14 çalışma bulmuş. Ancak bu çalışmalar incelendiğinde maalesef hiperbarik oksijen tedavisinin otizm spektrum bozukluğunda kanıtlanmış ve onaylanmış bir yöntem olarak kabul edilmediği görülmüş. Çalışma sayısı az. Yapılan çalışmalarda somut fayda ile ilgili net bilgiler yok. Tedavi verilen hastalar birçok çalışmada tedavi almayan hastalar ile karşılaştırılmamış. Kontrol grupları eksik. Özellikle yan etkileri için her çalışmada bu hastalar uyarılmış. Oksijen zehirlenmesi, yorgunluk, kulak ağrısı, kulak zarı delinmesi, kanama, akciğer zarında yırtılma, epilepsi nöbetleri, baş ağrıları ve görme değişiklikleri en sık bildirilen yan etkileri. Ayrıca otizm spektrum bozukluğu gibi özel çocuklarda kapalı bir ortamda kalmak onları davranışsal olarak kötü etkileyebilir. Bu tedavi sonucu uzun dönemde uyku problemleri, davranış problemleri, kaygılarında artışlar ortaya çıkabilir. Şunu unutmamak gerekli. Bireysel olarak insanların fayda gördüm demesi bu tedaviler için kriter değil. Bu tedavilerin gerçekten etkin olabildiğine inanmamız için kalabalık hasta grupları ile karşılaştırma çalışmalar yapılmalı ve yayınlanmalı. Lütfen bu tedavileri sizi takip eden hekiminize danışmadan kullanmayın. Sağlıkla kalın.